Evet arkadaşlar, bu videomuzu çekmemizdeki amaç bazı arkadaşlarımızın Call of Duty Balck Ops Declassified'da merak etmiş olduğu bir takım sorulara cevap aramaya çalışacağız. Öncelikle araçların oyun içerisinde hangi durumlarda patlayıp hangi durumlarda patlamadığına göz atmış olacağız. Bunun için herhangi bir misyondan biz oyuna atıldık. Görelim şimdi. Şu anda single player modundayız ve araçlara ateş etmeye çalışacağız. Evet, şurada araçlara ateş ediyoruz. Şuradaki bir araca da ateş edelim. Gördüğünüz gibi araç patladı. Yani buradaki araçları single player modunda ateş ederek çok rahat patlatabiliyoruz. Bunu görmüş olduk. Hemen geçelim. Bu modu geçelim. Aynı oyunun multiplayer moduna geçelim. Multiplayer modundaki araçların patlayıp patlamadığına göz atalım hep birlikte. Evet, şu anda Nuke House haritasındayız. Multiplayer moduna girdik. Burada işimiz sadece araçlara ateş etmek olacak. Diğer PS Vita kullanıcılarıyla işimiz yok. Sadece araçların multiplayer modunda patlayıp patlamadığını göstermeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Umarım oyunu açabiliriz. Evet, şu anda açtık. Umarım da oyunda sorun yoktur. Çünkü bu sesi aldığımda ben sürekli hata ile karşılaşıyorum. Evet, yok. Evet. Şimdi görmeye çalışacağız. Umarım gösterebilirim size. Bu arada dokunmatik ekranla ilgili bir problem yaşadım. Evet, araca sıkıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmuyor. Bomba atalım. Kesinlikle patlamıyor arkadaşlar. Bir de diğer aracı deneyelim. Şu aracı deneyelim. Gördüğünüz gibi sıkıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bomba atalım.
Ne yazık ki aracı patlatamıyoruz. Burada hazır multiplayer moduna girmişken koşmanın da nasıl olduğunu gösterelim. Bakın şu anda koşma tuşuna basıyorum. D-pad alt butonuna. Sadece gıdım gıdım ilerliyor. Yani tek adım atıyormuş gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani basılı tutuyorum. Koşmuyor bile. Bakın şu anda basılı tutuyorum. Ancak sol analog butonunu şu şekilde ileri ittiğim zaman göreceksiniz. Bakın itiyorum. Gördüğünüz gibi koşuyor. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Yani koşma oyundaki koşma hareketi sol analog çubuğunu ileri doğru ittirmek arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani D-pad alt tuşuna basıyorum. Bakın tek tek ilerliyor. Bu şekilde. Bir de şu soru vardı. Oyun sırasında ekran görüntüsü alınıyor mu diye. Ekran görüntüsü hiçbir şekilde alınmıyor. Start ve PS butonuna aynı anda basıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıda ekran görüntüsü alınamıyor diye bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben multiplayer kısmına devam ediyorum. Hoşça kalın.